Merhabalar. Yine Akçadağ Bahri Köyü'ne doğru binicilik eğitimim için yollardayım. Beyaz Meleğimle biraz sonra eğitimimiz olacak. Ha belki bir sürpriz olurmuş. Safari de olabilirmiş. Safari olursa size o cennet gibi yerleri inşallah e, antrenörümden rica edeceğim. Adım adım karelemesini ve bu videoya ekleyeceğim. Ben yine <laughs> yoğun bir trafik eğitimi. E, dördüncü kitap çalışmam da geceleri yaptığım için uykusuz bir gece. İşte hem gündüzün aktif iş temposu, gecenin e, kitap yazma çalışması temposu. E, kendimi böyle mükafatlandırmayayım mı? Evet, yine çiftlikteyiz. Bakın benimkileri görüyor musunuz? Tatlışlarım. <laughs> Hiç çekinmeden geliyor. Böyle dostlarımız olsun ya. Bak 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 gelişi. Gördüğünüz gibi bakın. Hepsi geliyorlar. Karşılamayı ne yapalım? Bak bak bir, bir tek beyaz meleğim gelmiyor. Pis nankör. Hep böyledir. Sevdikleriniz sizden kaçar. Bak onu ne, ne çok seviyorum. Hiç umurumda değil bakın. En uzak duran o. Ben ona biniyorum oysa. Ee, sıra sıra inciler. Yan yana dizilmişler. Hepsi nasıl geliyor ya? Hepsi nasıl geliyor? Ee, boşuna dememişler. Sevgi hak edenindir. Bak o arkadaki sıpaya biniyorum, manyak şey. Sen dur beyaz melek, sen dur. Yüzüme bakmıyor, yüzüme. Yetmiyor, bir de görmezden geliyor. Ee, densiz demiş. Sen olursun bensiz de. Ben mi olmam sensiz? Ben de sensizim lan. Yürü git. <laughs> Sanki anladım mesajı.
Dört nala gider. Çok güzel.